Meclisin bir tarafında olduğu son işlem türümüz uluslararası anlaşmalar. Bu dersimizde de hızlıca onu konuşalım. Şimdi uluslararası anlaşmalar bu ülkede öncelikle birileri tarafından imzalanır ülke adına. Peki bu imzacı kimdir? İmzalayan, bir uluslararası anlaşma imzalayan Cumhurbaşkanı ve onun yetkilendirdiği kişilerdir. Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı'nın yetkilendirdiği kişiler tarafından imzalanan uluslararası anlaşmalar gerekçesiyle birlikte Cumhurbaşkanı tarafından meclise sunulur. Şimdi meclise sunulma sebebi aslında öncelikle meclisin bunu uygun bulması zorunluluğudur. Çünkü bu ülkede bir uluslararası anlaşma kural olarak meclisin onaylamayı uygun bulmasına bağlı olarak onaylanabilir. Cumhurbaşkanı veya yetkilendirdiği kişiler tarafından imzalanan uluslararası anlaşma meclise sunuldu. Efendim bu anlaşma gelen kağıtlar listesinde yayınlandı mecliste. Bu gelen kağıtlar listesinde yayımından itibaren milletvekilleri tarafından onaylanmasını uygun bulmak için bir kanun teklifi verilir. Ve bu kanun teklifi verildiğinde herhangi bir kanun gibi süreci işletilen, basit çoğunlukla kabul edilen bir kanun türüdür bu. Başkaca bir özelliği yoktur yani bu anlaşmaya uygun bulma kanunun. Meclis tarafından onaylanmasının uygun bulunması halinde Cumhurbaşkanı tarafından onaylanır ve yayımlanır uluslararası anlaşmalar. Şimdi süreci hızlıca bir toparlayalım. Uluslararası bir anlaşma Cumhurbaşkanı veya yetkilendirdiği kişiler tarafından imzalandı. İmzalanan bu anlaşma meclise gönderildi. Meclisteki milletvekilleri gelen kağıtlar listesinde yayınlanan bu anlaşma için onaylamayı uygun bulma kanun teklifini verdi. Herhangi bir kanun teklifi vermekten farklı bir şey değildir. Bir milletvekili tarafından verilebilir. Bir kanun teklifi nasıl kabul ediliyorsa bu kanun teklifi de öyle kabul edilir zaten mecliste. Basit çoğunluk yeterlidir zaten. Meclis eğer onaylamayı uygun bulma kanunu çıkarttıysa şayet, yani onaylamayı uygun bulduysa bu anlaşma Cumhurbaşkanı tarafından onaylanır ve yayımlanır arkadaşlarım. Süreç bundan ibarettir. Tamam. Şimdi dedim ki meclisin, yani daha doğrusu Cumhurbaşkanı'nın bir uluslararası anlaşmayı onaylayabilmesi meclisin onaylamayı uygun bulma kanunu çıkartmasına bağlıdır dedim. Ancak ekonomik, ticari ve teknik ilişkileri düzenleyen ve süresi bir yılı geçmeyen anlaşmalar, ek devlete ek bir mali yük getirmemek, kişi hallerine ve vatandaşların yani Türklerin yabancı memleketlerdeki mülkiyet haklarına dokunmamak kaydıyla yürürlüğe konulabilir arkadaşlarım yayımlanarak.
Ama yayımından itibaren bu anlaşmaların 2 ay içinde meclise sunulması zorunludur. Yani dikkat edin. Normalde bir uluslararası anlaşmanın onaylanması meclisin onaylamayı uygun bulmasına bağlıdır dedim. Ama meclisin onaylamayı uygun bulmasına gerek duymadığı bir takım uluslararası anlaşmalar var. Onlar da şu bahsettiğim tipteki anlaşmalar. Toparlayalım. Ekonomik, ticari, teknik, süresi bir yılı geçmeyen, kişi hallerine dokunmayan, ek mali yük getirmeyen devlete ve vatandaşların, daha doğrusu Türklerin yabancı memleketlerdeki mülkiyet haklarına dokunmayan anlaşmalar diyor. Bunlarda uygun bulma zorunluluğu yok ama bu bahsettiğim anlaşmaların yayımından itibaren 2 ay içinde meclise bildirilmesi zorunlu. Ayrıca yine bir uluslararası anlaşmaya dayanarak yapılan anlaşmalarla, yani bir uygulama anlaşmasıyla sevgili arkadaşlarım, yine bir kanunun verdiği yetkiye dayanarak yapılan ekonomik, ticari, teknik, idari anlaşmalarda da uygun bulma zorunluluğu yok. Yayımlanarak yürürlüğe girmesi yeterli. Şimdi diyeceksin ki ya hocacığım şurasıyla burası arasındaki fark ne? Yani buradakiler de buradaki bahsettiklerinde yayımlanarak yürürlüğe konabiliyor. E peki niye ayırarak anlattın? Çünkü sevgili arkadaşlarım şu yukarıda bahsettiklerimin evet yayımlanarak yürürlüğe konabiliyor ama bu bahsettiğim anlaşmaların yayımdan itibaren 2 ay içinde meclis bilgisine sunulması zorunluluğu var. Ama şurada bahsettiğim yine yayımlanarak yürürlüğe giren anlaşmalarınsa meclise bilgisine sunulması diye bir zorunluluk yok fark ettiyseniz. Efendim her koşulda unutmamamız gereken en önemli şeyi de yukarı yazdım, dikkat edin lütfen. Türk kanunlarında değişiklik getiren her türlü anlaşma kesinlikle uygun bulmaya bağlı. Meclisin uygun bulmasına bağlı arkadaşlarım. Türk kanunlarında değişiklik getiren her türlü anlaşma için mutlaka uygun bulma kanunu çıkartılması gerekiyor. Hatırlarsanız bu meclis tarafından çıkartılan bu uygun bulma kanunu şekli kanunlarımızdan da bir tanesiydi hatırlarsanız önceki derslerimizden. Efendim usulüne uygun yürürlüğe konmuş uluslararası anlaşmaların yargısal denetimi yoktur arkadaşlarım. Usulüne uygun yürürlüğe konmuş bir uluslararası anlaşmanın anayasaya aykırı olduğu iddiasıyla Anayasa Mahkemesi'ne götürülmesi söz konusu değildir. Daha da önemlisi usulüne uygun yürürlüğe konmuş uluslararası anlaşmalar kanun hükmündedir arkadaşlarım. Ancak konusu temel hak ve özgürlükler ile ilgili olan uluslararası anlaşmalarla kanunlar çatışırsa uluslararası anlaşmanın kendisi geçerlidir.
Toparlayalım. Normalde bir uluslararası anlaşmayla kanun aynı nitelikte mi? Evet. Kanun niteliğinde kabul ediliyor çünkü uluslararası anlaşmalar. Sıkıntı yok. Yani bir çatışma durumunda normalde bir iki kanun çatışması gibi çözülecek bir meseledir bu. Ancak konusu temel hak ve özgürlükler ile ilgili olan bir uluslararası anlaşmayla kanunun çatışması halinde uluslararası anlaşma geçerli oluyor sevgili arkadaşlarım. Evet, işlemlerimizle vedalaşmış olduk. Uluslararası anlaşmaları da konuşarak sevgili arkadaşlar.